Gelecek? Hemen bakalım. Basınçlı kap ve tesisatları dört M artı meteoroloji ve malzeme mühendisi, yani metal bilimi mühendisi periyodik kontrolünü yapabilir. Neden? Çünkü arkadaşlar basınçlı kaplarda tehlike, risk, analiz, ayarlanabilir düzenekler farklıdır saygıdeğer arkadaşlar. Bu yüzden dört M artı malzeme mühendisi diyoruz. Basınçlı ekipmana artı olarak malzeme mühendisini ekliyoruz. Endüstriyel raflar, endüstriyel raflarda şöyle yükseklik söz konusu olduğu için saygıdeğer arkadaşlar ek olarak buradaki i harfinden de ezberleyebiliriz. dört M artı dört i. Hocam bu i nedir? İnşaat mühendisi, inşaat teknik öğretmeni, inşaat teknikeri oluyor saygıdeğer arkadaşlar. İnşaat ile alakalı İnşaat ile alakalı ve makine ile alakalı kişiler periyodik kontrollerini yapar. Bakın sizler için saygıdeğer arkadaşlar şu şekilde kodladım. Sizler de not alın. İskelelerde G İ M kuralı vardır. İskele sorulduğunda genelde bu şekilde soruluyor. Basınçlı kap ve tesisatların periyodik kontrollerini aşağıdakilerden hangisi yapamaz? Hemen kodlama yapıyorum. Basınçlı kap dört M artı malzeme mühendisi idi. Yani makinacılar ve meteoroloji malzeme mühendisi. Bakın genelde elektrik mühendisleri veriliyor saygıdeğer arkadaşlar. Maden mühendisleri vesaire veriliyor. Ve sorunun